Selam çiçeklerim. Avokadomuzu suda köklendirmenin yirminci günündeyiz. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Ne durumda? Sağlığı, keyfi yerinde mi? Gayet iyi gözüküyor. Benimkinde sadece bir fazladan böyle bir su eksilme olayı var. Şöyle ben de suyunu arttırıyorum. İşte böyle bu şekilde. Ee, seninki de öyle mi? Ya benimki sanki Bonnie içiyormuş gibime geliyor. <laughs> Bu suyum çok fazla eksiliyor. Yani şüpheleniyorum. Takibi alacağım. <laughs> Yani niye bu kadar çok eksiliyor? <laughs> Evet. Henüz bir şey yok. İşte bu kadar. Bak bir dakikamızda böyle bakarak geçiriyoruz. Bugün de böyle bitti. Köklenmelerimiz devam edecek. Hadi kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.